M E B YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizlerle İlkokul ikinci Sınıf Türkçe Ders Kitabı Evdeki Şenlik Metni Etkinlik Cevapları sayfa iki yüz elli yedi, iki yüz elli beş, iki yüz elli altı, iki yüz elli yedi, iki yüz elli sekiz. ikinci Sınıf Türkçe Ders Kitabı Evdeki Şenlik Metni Etkinlik Cevapları. ikinci Sınıf Türkçe Kitabı sayfa iki yüz elli yediden iki yüz elli sekize kadar. Hazırlık çalışması. Soru: Aile bireylerinizle nasıl zaman geçiriyorsunuz? Ailenizle hangi etkinlikleri gerçekleştiriyorsunuz? Açıklayınız. Cevap: Ailemle genellikle birlikte vakit geçirmek için çeşitli etkinlikler yapıyoruz. Hafta sonları birlikte yürüyüşe çıkmak veya parkta vakit geçirmek bizim için eğlenceli bir aktivite. Ayrıca akşam yemeklerinde birlikte oturup sohbet etmek, birbirimizin gününü dinlemek hoş bir alışkanlık haline geldi. Bazen evde masa oyunları oynarız. Özellikle tabu ya da Monopoly gibi oyunlar çok eğlenceli oluyor. Ayrıca sinemaya gitmek de sevdiğimiz etkinliklerden biri. Ailemle birlikte film izlemek özellikle hafta sonları keyifli zaman geçirmemizi sağlar. Tatillerde ise çeşitli geziler yaparak yeni yerler keşfediyoruz. Bu tür etkinlikler ailemle bağlarımızı güçlendiriyor ve birlikte geçirdiğimiz zamanı daha değerli kılıyor. İkinci Sınıf Türkçe İlke Yayınları Ders Kitabı sayfa iki yüz elli beş cevapları. Birinci etkinlik. Soru. Aşağıda anlamları verilen kelimeleri metinden bulup eşleştirmelere uygun kutucuklara yazınız. Cevap. Hayale dayanan insanlar, hayvanlar ve cadı, dev gibi peri gibi varlıkların yaşadığı olağanüstü olayları anlatan düz yazı türü. Masal. Kısa ve özlü anlatımı olan düşündürücü ve güldürücü hikayecik. Fıkra. Farklı duygular uyandıran uyumlu ezgili insan sesleri dizisi. Şarkı. İkinci etkinlik. Soru. Aşağıdaki soruları metne göre cevaplayınız. Birinci. Televizyonu kapatınca ne olmuş? Cevap. Televizyonu kapatınca evdeki ortam şenlenmiş ve aile üyeleri birbirine daha fazla vakit ayırmış. İkinci. Metindeki aile kimlerden oluşuyormuş? Cevap. Metindeki aile baba, anne, ağabey ve çocuklardan oluşuyormuş. Üçüncü. Çocuklar kimden kendisine masal anlatmasını istemiş? Cevap. Çocuk babasından masal anlatmasını istemiş. Dördüncü. Fıkra anlatan aile bireyi kimmiş? Cevap. Fıkra anlatan aile bireyi ağabeymiş. Beşinci. Şarkı söyleyen aile bireyi kimmiş? Cevap. Şarkı söyleyen aile bireyi anneymiş. Altıncı. Kitap okuyan aile bireyleri hangileriymiş? Cevap. Kitap okuyan aile bireyleri anne babaymış.
İkinci Sınıf Türkçe İlke Yayınları Ders Kitabı sayfa iki yüz elli altı cevapları. Üçüncü etkinlik. Soru A. Metnin konusunu aşağıya yazınız. Cevap. Metnin konusu televizyon kapandıktan sonra ailenin birlikte vakit geçirmesi, masal dinlemesi, fıkra anlatması, şarkı söylemesi ve kitap okuyarak evdeki şenliği yaşamasıdır. Soru B. Aşağıya metnin içeriğine uygun farklı bir başlık yazınız. Cevap. Aileyle keyif zamanı. Televizyonu kapattık, şenlik başladı. Bir ailenin şarkılı gecesi. Kitaplarla dolu bir akşam. Dördüncü etkinlik. Soru. Aşağıdaki tekerlemeyi kelimeler ve cümleler arasında uygun boşluklar bularak yazınız. Yazarken uygun noktalama işaretini koymayı unutmayınız. Cevap. Sen bağda üzüm bekler, derede odun yürürken. Bir varmış bir yokmuş, masalın yalanı da olurmuş. Oyalanan bu yalan fil yuttu bir yılan. E bu adamı yalandırken sabahleyin erken. Keçiler koyunları tıraş ederken çıkmış yaşlı kadın ortaya. Bir laf etmiş, bir laf etmiş. Bakalım ne laf etmiş. İkinci Sınıf Türkçe İlke Yayınları Ders Kitabı sayfa iki yüz elli yedi cevapları. Beşinci etkinlik. Soru A. Aşağıdaki tablolarda belirtilen harfleri başlayan insan, şehir, hayvan, sebze, meyve, eşya adlarını yazınız. Belirtilen harfle başlayan bir ad bulamazsanız yerine örnekteki noktalama işaretini koyunuz. Cevap. Harf S. İnsan Selin, şehir Samsun, hayvan sincap, sebze salatalık, meyve yok, eşya sandık. Harf K. İnsan yok, şehir yok, hayvan koyun, sebze karnabahar, meyve karpuz, eşya kasa. Harf E. İnsan Elif, şehir Edirne, hayvan eşek, sebze enginar, meyve elma, eşya ekmeklik. Harf Y. İsim Yılmaz, şehir yok, hayvan yılan, sebze yok, meyve yok, eşya yastık. Harf M. İnsan Mehmet, şehir Mersin, hayvan maymun, sebze marul, meyve muz, eşya masa. Harf I. İnsan İsmail, şehir İstanbul, hayvan inek, sebze ıspanak, meyve yok, eşya ışık. Soru B. Yazdığınız her doğru ad için kendinize beş puan verip toplam puanınızı belirleyiniz. Toplam puanınızı arkadaşlarınızdakilerle karşılaştırınız.
Cevap: Bu kısmı arkadaşlarınızla değerlendirmeniz gerekmektedir. Soru C. Tablolara yazdığınız adlardan hangilerinin ilk harfinin büyük olması gerektiği hakkında arkadaşlarınızla konuşunuz. Cevap: Tablolarda yazdığımız adların bazıları özel isimdir. Bu yüzden ilk harfinin büyük olması gerekir. Özel isimler bir kişi adı, şehir adı, hayvan adı ve benzeri belirli bir varlığı ifade eder. İlk harfin büyük olması gereken adlar şunlardır. Birinci insan adları: Selin, Elif, Yılmaz, Mehmet, İsmail. Bunlar özel isim olduğu için ilk harfleri büyük olmalıdır. İkinci şehir adları: Samsun, Edirne, İstanbul. Bunlar da özel isimdir ve bu yüzden ilk harfleri büyük yazılmalıdır. Geri kalan kelimeler hayvan, sebze, meyve ve eşya adlarıdır. Özel isim olmadıkları için ilk harfleri küçük yazılabilir. Ancak cümlede başta yer alıyorsa veya özel bir vurgu yapılacaksa bu adların da ilk harfleri büyük olabilir. İkinci sınıf Türkçe İlke Yayınları Ders Kitabı sayfa iki yüz elli sekiz cevapları. altıncı etkinlik. Soru. Aşağıda kuralları açıklanan oyunu sesli olarak okuyup arkadaşlarınızla oynayınız. Cevap. Oyunun adı Telegraf. Oyunun kuralları örnekteki gibi bir kelimeyi belirler. Örnek kelime kaya. Her oyuncu belirlenen kelimedeki harflerle başlayan kelimelerin oluşturduğu anlamlı ve kurallı bir cümle yazar. Örnek cümle. Kerem annesine yufka aldı. Anlamlı ve kurallı bir cümle yazmayan ya da yanlış harf kullanan oyuncu elenir. Yedinci etkinlik. Soru. Evde ailenizle birlikte oynayabileceğiniz bir oyun belirleyiniz. Oyunun adını ve kurallarını aşağıya yazınız. Cevap. Oyunun adı Saklambaç. Kurallar. Oyunculardan biri ebe olur ve gözlerini kapatıp bir yere sayar. Diğer oyuncular evin içinde ya da bahçede gizlenir. Ebe saymayı bitirdiğinde gözlerini açar ve gizlenenleri aramaya başlar. Gizlenen oyuncular ebe tarafından fark edilmeden başka bir yere saklanmaya çalışır. Ebe oyuncularından birini bulduğunda o oyuncu ebe olur ve oyunu baştan başlar. Oyunun adı yirmi soru kurallar. Bir oyuncu aklından bir nesne, kişi ya da hayvan seçer. Diğer oyuncular sadece evet veya hayır cevabını alacak şekilde yirmi soru sorarlar. Sorular seçilen nesnenin ne olduğunu bulmaya yönelik olmalıdır. Örneğin bu bir hayvan mı? Uçabilir mi? Büyük mü gibi. Eğer oyuncular yirmi soru içinde doğru cevabı bulmazlarsa seçen oyuncu kazanmış olur. Eğer doğru cevabı bulursa doğru tahmin eden oyuncu kazanır ve oyunu o başlatır. Sonraki metne hazırlık. Soru. Arkadaşınıza sormak üzere bilmeceler öğreniniz. Cevap. Küçük bir evim var. İçinde yüzlerce insan var. Her biri birbirinden farklı ama hiçbiri dışarı çıkmaz. Kitap. Uçan kuşu taklit eder ama hiç uçamaz. Rüzgar. Beni kesersen çoğalırım. Beni yemeksen kaybolurum. Dil.
Görünce tuhaf gelir ama hiç kokusu yoktur. Ayna. Kuyruğum yok fakat hep kuyrukta dururum. Neredeyim? Sıra. Her zaman yanımda ama hiç taşınmam. Ayakkabı. Bir kuytu var içinde. Her gece ben orada yatarım. Fakat ne zaman gece olur? Yastık. Kocaman bir tarlada incecik bir ip var. Her gün çalışır ama hiç yorulmaz. İğne. Hep yol alır ama hiç yer gitmez. Saat. Beni kullandığın her zaman yere düşerim. Ama düşerken bir şeyim kırılmaz. Top. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum M E B sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi dersler dilerim.